Oğlum kardeş payı yapın lan. Kardeş payı. Buna da ver. Sen de sen, sen buna da kardeş payı yapın lan. Oğlum balığı aldı gidiyor. Oğlum sana vermedi mi? Oğlum bu arkadaşına da verseydin ya la. He, kardeş payı yapsaydınız balığı. He, sana vermedi mi? Sen de çok tatlısın ama sana vermedi. Balığı tek başına götürüyor. Hadi tırmağa selam söyle hadi. Söylüyor musun tırmağa selam? Bizde tırmık var, çok tırmalıyor. Seveyim mi biraz? Gel bakalım. Gel seveyim biraz. Tamam sen beni sev. He? Sen beni sev. Sen beni sev. He? Sen beni sev hadi. Gel. He? Oo, çok güzelsin lan. He? Bizim tırmık var, çok tırmalıyor ya. Siz tırmalamıyorsunuz. He? Çok tatlısın hadi. Bay bay de bakalım hadi.